Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına. Nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki, gözlerinin, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, 40 yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen, olmaz yani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak, susuşlarımızın anlattıklarını dinlesek.